Sürekli toplantılara katılmak zorunda kalan ya da farklı farklı ofis programlarının başındaki otuzlu yaşlar beyaz yakalısı.
Afiyet olsun.
O anlamsız masa başı işini bırakıp şehrin karmaşasından ve gürültüsünden uzak, sempatik bir Ege sahilinde çok da büyük olmayan bir çiftliğe yerleşmenin hayalini kuruyorsan bu videoyu senin için çektim.
İnekler. Selam reis. Memeler şişmiş.
İşinin başındasın. Enerjin düşük ve kaynakların tükenmiş gibi. Daha iyi bir pozisyonda olmalıydın. Hayatta kalma mücadelesi. I-ı. Hayatta kalma mücadelesi rutini beklentin değildi. Onlarca yıl okudun, okutuldun. Yine de istediğin zenginliklere sahip değilsin. Dışarıda farklı bir hayat seni bekliyor. Ofisteki dördüncü kahvenin konusu bu. Eşsiz bir bilgi birikimi ve onlarca yeteneğin birleşimisin. Sen diretilen yaşantına boyun eğmemelisin. Cesaretini topla ve o adımı at. Dışarıdaki bir hayal senin gerçekliğin olabilir.
Hanımefendi, sizi çok rahatsız etmeden bir götünüzün altında yumurta var mı? Başka var mı? Biraz götünüze elliyormuşum gibi de ben de çok meraklısı değilim yani.
Oğlum siz ikiniz de dişi değil misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, öncelikle videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve desteklemeyi de unutmayın. Evet, videonun başında bahsettiğim çiftlik hayatı işini ben sizler için tecrübeledim. on sene masa başı bir işte mühendis olarak çalıştıktan sonra işi gücü bıraktım ve bir çiftliğe gittim, çalıştım ve size şunu söyleyebilirim. Gerçekten masa başı işler sanki bir tık daha rahat gibi. Çünkü buradaki işlerin çoğu bokla uğraşmanızı gerektiriyor. Ne kadar fazla bokla uğraşmak istiyorsunuz? Buna kendinizin karar vermesi lazım. Ege'de bir çiftlik ha, hayvanlar ha, kendiniz organik ürün yetiştirme falan ha. Bunlar çok zor arkadaşlar. Siz M B A Master'ı falan yaptıysanız gerçekten hiç anlatılmayan şeyler var. Sineği ayrı, boku ayrı, samanı ayrı, atı ayrı. Yani bunları detaylı düşünmeden gerçekten bu kadar cesur kararlar almayın. Videonun tamamında aslında vermek istediğim mesaj buydu.
Siktirin gidin.
Siz de bu mesajı alırken benim terleye terleye at boku temizlediğim anları izliyorsunuz. Yani kendiniz bir karar verin ama sanırım hangi tarafta durduğumuz belli gibi.